Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün burada görmüş olduğunuz gibi salatalıklarımızın son durumunu göstereceğim sizlere. İsterseniz direkt videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi hepsi çiçek açtı. Ee, bu videoyu ben dört gün sonra e, yayınlıyorum. Ee, ben bunlara sırık iskelesi de yaptım. Bunu da iki gün sonraki videoda aşağı yukarı size e, izletirim. Yani yayınlarım. Siz de oradan nasıl bir şey olduğunu e, anlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben e, çilek alacağım demiştim. Çilek almaya gittim o kadar sıcağın altında. Ama çilek fidesi bulamadım maalesef. Ben de onun yerine biber fidesi aldım. Oradaki saksılara biber fidesi ekeceğiz. Sivri biber. Onun da videosu yarın gelecek. İsterseniz şimdi bunlar hakkında konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar ben bunları diktim. E, iple bağladım yani. Daha büyük sırıklara. Bunlar şu anda burada görmüş olduğunuz gibi çiçeklerini açtılar. İlk çiçekleri geldi. Yani şu anda burada o kadar fazla çiçek yok ama şu anda her birinin üstünde üç, üç tane olan var. sekiz tane olan bile var. Ama inşallah erkek çiçek değildir. Yani çoğu dişi çiçektir inşallah. Bunlar da böyle ufak şey atmaya da başladılar. Kıl gibi ne derler onu bilmiyorum ama böyle ufak dal attılar hepsi. Bunları da arkadaşlar bağladım ben. Arkadaşlar bu arada e, dün neden video atmadın diye sorarsanız videom yoktu. Bunu da bugün çektim. Normalde böyle bir video çekmeyecektim. Ama video kalmadığı için mecburen çektim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada çok fazla konuştum. Kusura bakmayın. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız e, ve yorum olduğum yazarsanız ben de sizin kanalınıza abone olurum. Böylelikle sizin kanalınız da daha hızlı büyür. Benim kanalım da daha hızlı büyür. Büyür. İçeriğiniz ne olursa olsun inanın hiç fark etmez, abone olurum. Arkadaşlar şimdi salatalıklar hakkında konuşmaya geçelim. Yaklaşık zaten elli saniyemiz falan kaldı aşağı yukarı. Arkadaşlar salatalıklar çok fazla su sever. Hem sabah sabahları az, akşamları fazla sularsanız çok güzel verirler. Ben bunları böyle suluyordum. Ve arkadaşlar salatalık akşam güneşine ihtiyaç duyar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Burada on sekiz tane salatalığım var benim. İnşallah bunlardan da yani hiç yoktan bir üç dört kilo yesem bile, bir kilo yesem bile sevinirim. Ama ne kadar fazla verirlerse o kadar çok sevinirim ben de. Bakın buraya da böyle görmüş olduğunuz gibi domates ektim. Videosunu çektim ama yanlışlıkla sildim. Ee, son silinenlerden aldığım zaman da montaj programım almıyor, kullanmıyor o videoyu. Onun için videosu da size gelemedi, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar son halimiz de bu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.